Kardeş ülke Bosna Hersek'in zengin kültürel mirası ve doğal güzellikleriyle dikkat çeken Tuzla Kantonu, Türkiye'den gazeteci ve turizmcilere tanıtıldı.
Mustafa gidiyor oraya.
Ülkenin kuzeydoğusunda yer alan Tuzla Kantonu'nun doğal ve tarihi güzelliklerini uluslararası turizmde daha görünür kılmayı hedefleyen iki günlük program kapsamında bölgeyi ziyaret eden konuklar hem doğrudan yerel makamlardan bilgi alma hem de turistik mekanları yerinde görme imkanı yakaladı. İlk olarak Lukavac şehrinde bu yıl yirmi üçüncüsü düzenlenen Uluslararası Turizm ve Ekoloji Fuarı'nı ziyaret eden konuklar burada yerel şirketler ve yetkililer ile ikili görüşmeler gerçekleştirdi. Türkiye heyeti daha sonra sağlık turizmi ve medyanın Tuzla Kantonu ekonomisinin kalkınmasındaki rolü temalı konferansa katıldı. Konferans öncesinde ise Tuzla Kantonu Turizm, Ticaret ve Ulaştırma Bakanı Almir Zilik ile Türkiye Basın Federasyonu Başkanı Sinan Burhan bir işbirliği protokolüne imza attı. Türkiye'den ve Bosna Hersek'ten gazetecilerin katıldığı panelde Tuzla Kantonu'nun Türkiye'den nasıl daha iyi tanıtımının sağlanabileceği üzerine öneriler sunuldu. Ziyaretlerinin ikinci gününde ise Tuzla Kantonu Başbakanı İrfan Halilagiç tarafından kabul edilen Türk gazeteci ve turizmciler Tuzla'nın ve yakınlardaki Srebrenik şehrinin önemli tarihi, turistik ve doğal güzelliklerini ziyaret etti.